Bugün sizlere katılaşmış slime'ı nasıl yumuşatırız onu göstereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi oynanmıyor. Çok sertleşti. Şimdi slime'ımızı bir kabın içerisine koyuyoruz.
Evet.
İçerisine bir su bardağı ılık su koyuyoruz. Suyumuz ne soğuk ne de sıcak olacak. Çürümemesi için. Şimdi slime'ı bu şekilde yoğuruyoruz suyun içinde.
Anne ben yoğuracağım.
Tamam. Şöyle.
Dur anne yapma, tamam mı?
Bekle kızım bir. Şimdi slime'ımızı suyun içinden çıkartabiliriz. Kutunun içine koy kızım. Suyu süzelim. Şimdi slime'ı içerisine koy.
Sonra
Hı hı.
koydum.
Bu şekilde
Ne?
yarım tatlı kaşığı kadar krem koyuyoruz. Şimdi sen yoğurmaya başla onu. Güzelce yoğur.
Böyle de yoğurabilir miyim? Elin krem oldu.
Evet.
Dur. Hı. Birazcık sen yoğurar mısın? Ay hep elim. Birazcık sıvı.
Şimdi yavaşça tut bakayım. Yavaşça çekiştir.
Tam da benim gibi. Tam da benim gibi.
Sen istediğin gibi mi?
Hı hı.
Çok güzel olmuş değil mi?